Merhaba, Özel Güvenlik Hizmetlerinde Güvenlik Önlemleri dersi ile ilgili bu programımızda kişilere karşı saldırılar ve alınması gereken tedbirler üzerinde duracağız. Koruma ve koruma faaliyetleri, koruma faaliyeti sunulan kişilere karşı gerçekleştirilebilecek saldırılar, genel güvenlik önlemleri, kişilerin korunmasında özel güvenlik ve etik program süresince ele alacağımız konular olacak. Koruma kavramı, can ve mal emniyetini bozmaya yönelik mevcut ve muhtemel tehlikelere karşı alınan tedbirlerin bütünüdür. Kişi koruma kavramı ise önemli kişilerin ikametgah ve çalışma yerlerinde araçlı veya yaya olarak yapacağı planlı ya da ani gelişen program ve seyahatlerinde güvenliğin yirmi dört saat esasına göre sağlanması ve kontrol altında bulundurulması amacıyla yapılan faaliyetlerdir. Bir kişinin çeşitli saldırılardan korunmasını sağlamak genel olarak şu konuları kapsar. Kişiyi bedensel bir zarardan korumak, bir diğer ifadeyle korunan kişiyi hayati tehlike oluşturabilecek her türlü saldırılardan korumaktır. Bu saldırılar silahla yaralama, bombalı saldırılar, suikast girişimleri ve trafik kazaları gibi durumları içerir. Önemli kişiler toplum içerisinde ön planda olduğundan rakip ya da düşmanlar tarafından toplum içerisinde küçük düşürme faaliyetlerine maruz kalabilirler. Örneğin toplum içerisinde konuşma veya görüşmeler yaparken yumurta, boya ve domates gibi maddeler atılabilir. Ayrıca tükürme ve bağırma gibi protesto içeren girişimler ile karşılaşılabilir. Bu gibi durumlar ile önemli kişilerin prestijleri zarar görebilir. Önemli kişilerin resmi görevlerini engellemek ve onların hareketlerini kısıtlamak için girişimler söz konusu olabilir. Bu girişimlerin önlenmesi de konu kapsamındadır. Kişinin canına, ailesine ve mülkiyetine karşı yapılabilecek saldırılara karşı koruma faaliyetleri şu konulardan oluşur. Suikast ve teşebbüslerinde kullanılabilecek her türden yöntemlere karşı alınabilecek tedbirler, önleyici tedbirler olarak da adlandırılan koruyucu güvenlik tedbirleri, saldırı ve tehlike oluşmasını önlemek üzere yapılacak istihbarat faaliyetleri, saldırı yapılabilecek ihtimali ya da şüphesi olan kişilerin gözetlenip tespit edilmesi, herhangi bir saldırı gerçekleştiği vakit hayati kaybı en aza indirme amaçlı kademeli bir güvenlik sisteminin oluşturulması, saldırı yapılabilecek güzergahlarda öncü güvenliklerin alınması, saldırı anında karşılık verilebilecek koruma tedbirlerinin oluşturulması.
Önemli kişilere karşı gerçekleştirilebilecek saldırılar birkaç yöntem ile faaliyete geçirilir. Bu saldırı faaliyetleri kişilerin can ve mülklerine hedef alabilir. Bu saldırılar genel olarak şu başlıklar altında toplanabilir. Suikastler, kaçırma ve rehin alma faaliyetleri, intihar saldırıları, bombalı paket gönderme yöntemi, biyolojik madde içeren mektup ya da paket gönderme yöntemi. Suikastler ile bir rakibin ya da önemli şahsiyetin hayatına son verme girişimi sıklıkla karşılaşılan yöntemlerden bir tanesidir. Suikastlerin nedenleri ekonomik, ideolojik, dini ve kişisel nedenler olarak çeşitlendirilebilir. Fakat suikastlerin genel nedeni siyasi temellidir ve çıktıları ekonomik ya da ideolojik olarak yansıyabilir. Suikast metotları ise genellikle şu yöntemlerle yapılır. Yakın mesafeden ateş etme, uzak mesafeden ateş etme, patlayıcı cihazların uzaktan kumanda ile ateşlenmesi, konvoylara yerleştirilen bombalar, zehirlenme. Önemli kişilere karşı yapılacak saldırılardan bir diğeri de kaçırma ve rehin alma vakalarıdır. Suikastlerde kurbanın ölümü isteniyorken adam kaçırma ve rehin alma eylemlerinde ise bu niyet söz konusu olmayabilir. Rehin alma durumlarında genellikle niyet korku, güç ve para faktörleridir. Rehin alınan kişi V I P haricinde ailesinde veya yakınında olan bir birey de olabilir. Aile bireylerden birinin kaçırılarak rehin alınması da V I P kişiden para talep edilmesi söz konusudur. Bombalı paket gönderme yöntemi terör örgütleri tarafından kullanılan bir saldırı eylemidir. Hedef kişiler, iş adamları, gazeteciler, siyasiler gibi geniş skalada kurbanlardan oluşabilir. Bu saldırı yönteminde genellikle amaç intikam almak, korku ortamı oluşturmak ve cezalandırmak olarak sıralanabilir. Kurbanın konutuna ya da iş yerine gönderilen paketin içerisine patlayıcı düzeneği yerleştirilir. Bu düzenek kamufle edilir, paket hedef bölgeye ulaştırıldığında patlatılır. Şüpheli paketler sadece patlayıcı düzenekler içermez. Patlayıcıların yanı sıra biyolojik saldırıda kullanılan kimyasal ürünler de paket ve zarflar ile kurbana ulaştırılır. Çeşitli kimyasallar soluma yöntemi ya da temas ile kişiye kalıcı zararlar verebilir ve kurbanın ölümüne neden olabilir. Önemli kişilerin korunması genel olarak bireylerin korunması, bireyin ailesinin korunması, konut ve iş yerlerinin korunmasını içerir. Dolayısıyla özel güvenlik personeli bu alanda eğitilmelidir. Fiziksel korunma ile konutun, konutun korunması birbirinden farklılık gösterir. Konutlarda mekan seçimi, konutun fiziksel güvenlik önlemleri, gelen misafirlerin rahatsız edilmeden aranması, gönderilen paketlerin incelenmesi, devriye ekiplerin kurulması, kapalı devre kamera sistemleri gibi çeşitli faktörler konut ve iş yeri güvenliği kapsamında değerlendirilmelidir.
Önemli kişinin ve ailesinin kullandığı araçlar düzenli olarak bakımdan geçirilmeli, park halindeyken patlayıcı yerleştirilmesi ihtimaline karşı araçlar her kullanım öncesinde kontrol edilmelidir. Acil durumlarda haberleşme için sistemler kurulmalıdır. Zırhlı sistemler tercih edilmelidir. Özel güvenliğin de araçta rahat hareket edebilmesini kolaylaştırıcı sistemlerin uygulanması gerekir. Önemli kişilere yapılacak bazı eylemler öncesinde keşif yapılabilir. Keşif yapılma aşamalarından biri de fiziki tarassut aşamasıdır. Eylemi gerçekleştiren kişi önemli kişiye yapılacak saldırı için öncesinde fiziki takip yapabilir. Özel güvenlik personeli bu tür takiplere karşı dikkatli olmalıdır. Araçla seyir halindeyken çevredeki araçlar iyi incelenmelidir. İş yeri ve konut güzergahlarında farklı rotalar kullanılmalı, binalara giriş ve çıkış kapıları farklı kullanılmalıdır. Programda üzerinde durulması gereken önemli konulardan biri de özel güvenlik personelinin koruma hizmeti sağlarken etik kuralları çerçevesinde hareket etmesidir. Etik kavramı incelendiğinde soyut kavramlar karşımıza çıkar. Bu soyut kavramların çerçevesini ise ahlak, değerler ve normlar oluşturur. Etik konusunun hayatımıza yer alması hem iş ahlakı hem de sosyal hayat için gerekli düzenleyici bir gerekliliktir. Özel güvenlik görevlisi koruma hizmetini sağlarken önemli kişinin ve ailesinin hayatının bir parçası olur. Sürekli olarak onların yakınlarında bulunur ve günün bir büyük, büyük bir bölümünü onlarla birlikte geçirir. Dolayısıyla güvenlik hizmeti sunan personel ile önemli kişinin ailesinin bir parçası olur. Bu noktada aile sırları ve yaşamsal konulara vakıf olabilir. Bu sırların dedikodusu yapılmamalı ve yaşam tarzlarına saygı duyulmalıdır. Güvenlik hizmetini sunmanın yanı sıra etik bakış açısına sahip olabilmek de büyük bir erdemliktir. Aynı zamanda etik ahlakı da iş hayatının vazgeçilmez bir unsurudur. Özel güvenlik hizmetlerinde güvenlik önlemleri dersiyle ilgili bu programımızda kişilere karşı saldırılar ve alınması gereken tedbirler konusunu ele aldık. Konumuzla ilgili koruma ve koruma faaliyetleri, koruma hizmeti sunan kişilere karşı gerçekleştirilebilecek saldırılar, genel güvenlik önlemleri, kişilerin korunmasında özel güvenlik ve etik başlıklarına değindik. Bir başka programda tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.